Öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Şu müziği, evet. Ben öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Sabahın erken saatlerinde davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bugün aynı zamanda İdareciler Günü biliyorsunuz. Bütün idarecilerimizin de İdareciler Günü'nü kutluyorum. Yaklaşık olarak iki buçuk yıldır sizlerle birlikteyiz. Acı tatlı güzel hatıralarımız oldu. Ama bugüne kadar, şu ana kadar beraber, birlikte, e, samimiyetle bugünlere kadar geldik. Allah hepinizden razı olsun. Ee, Aksaray e, gerçekten her geçen gün üstüne koyarak geleceğe doğru ilerleyen bir şehir. Zannedersem hepimiz de bunu görüyoruz. İşte mesela dün itibariyle bizim Sera Organize Sanayimizde Tarım Bakanlığımız tarafından onaylandı. Ve inşallah e, iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin de destekleriyle yaklaşık olarak yüzde yetmiş seksen civarında altyapı desteği alacağız biz bu yatırım fonundan. Ee, jeotermal enerjiyle sera yapacağız burada. Aksaray'ın yıllık yaş sebze meyve üretimi on bin ton iken bu sera organize ile birlikte elli bin tona çıkacak. Aksaray zaten malumunuz olduğu üzere bulunduğu konum itibariyle cazibe merkezi. Ama aslında Türkiye'nin orta yerinde bir şehir. Toprak çeşitliliği çok iyi. Her ilçesinin kendine göre farklı bir güzelliği var, estetiği var. Biz arkadaşlarımızla beraber Aksaray'ın güzelliklerini, değerlerini yüceltmek için, tanıtmak için elimizden gelen bütün gayret ve çabayla çalışmaya devam edeceğiz. Ben samimiyetle bir şey söylemem gerekiyor.
Yani Aksaray il olduğundan bugüne kadar gazetecilerimiz, sizler gerçekten hem işinizi yaparken hem de bulunduğunuz şehre hizmet ederken çok büyük faydalarınız olduğunu kesinlikle kabul ediyoruz. Ancak bu son iki buçuk yıl içerisinde hem idare hem gazetecilerin e, bu kadar uyumlu olduğu başka bir dönem olmuş mudur bilemiyorum ama şunu beraber birlikte Aksaray'da sağlamış olduk. Mesele Aksaray, Aksaray'ın tanıtımı, Aksaray'ın değerleri olduğu zaman buradaki hiçbir arkadaşımız buna itiraz etmedi. Bu konuda çok samimi bir çaba gördü. Ben öncelikle huzurlarınızda bu çabadan, gayretten, samimiyetten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizim hayatımızdaki şiarımız şu: insanlar insan ise en öncelikli bizim hedef noktamız insan odaklı olmak. Mesela biz beraber birlikte bunu Aksaray'da başardığımızı düşünüyorum. Bu inanılmaz güzel bir duygu. Yani mesele insan olmak. Eğer hedef kitlemiz, gayemiz insani değerler ise e, mutlaka başarıya ulaşıyorsunuz. Herkesin bir tarzı, üslubu, işte işe bakış şekli var. Ama Aksaray yaptığınız her güzelliği gösterebilen bir il. Bilemiyorum başka illerde bu kadar kendini gösterir mi? Onu e, yani doğru ve yanlış bir tespitte bulunmak istemem ama mesela biz Ankara'dayken de hep ölçeklenebilir bir şehir diyorduk Aksaray için. Yani Aksaray aslında Türkiye'nin bir şekilde özü, çekirdeği. Aksaray'ı büyütürseniz Türkiye, Türkiye'yi küçültürseniz Aksaray gibi bir şey çıkıyordu ortaya. Burada en önemli nokta şu, size takdirlerinize sunuyorum. İnsan olarak hepimiz rollerimiz var. Bu rollerimizi belli bir süre yapıyoruz. Sonra da o rollerden sıyrılıyoruz. Ve bir sivil olarak, insan olarak hayatta hayatımızı idame etmeye çalışıyoruz. İnsan dediğiniz varlık aslında iz bırakan bir varlık. Bırakmalı bence de. Burada Aksaray'da e, hakikaten bir şeyi iyi niyetle yapıyorsanız, niyetiniz halis ve samimi ise halk inanılmaz derecede bunu kabul ediyor ve bu anlamda size teveccüh gösteriyor. Bizim burada odak noktamız insan oldu. Çocuklar, gençler, aileler, sosyal projeler.
Bu bağlamda hızlı bir şekilde bunları yapmaya çalıştık. İki buçuk yıl içerisinde baktığımız zaman hakikaten hem toplum nezdinde hem gençler nezdinde çok güzel iyiliklerin çoğaldığı günler oldu. Mesela yanımda çalışma arkadaşlarım var. Eğitimde, kültürde, tarımda, gençlikte, özel idarede gerçekten gayet başarılı işlere imza atıldı. Eksiklerimiz, gediklerimiz mutlaka vardır ama birlikte, beraber bunları da düzeltmeye gayret edeceğiz inşallah. Ben tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani böyle ben çok konuşmak istemiyorum. Uygun görürseniz e, bitireceğim ama sizlerin soruları olursa o sorular bağlamında sohbetimize devam edelim. Böyle soru cevap şeklinde daha etkili olur diye düşünüyorum. E, Cenab-ı Allah bugününüzü daha iyi yapsın, geleceğinizi daha iyi yapsın. Kalbiniz dert, keder, hüzün görmesin. İnşallah birlikte, beraber nice on Ocakları beraber kutlarız. Bu arada ebediyete irtihal etmiş olan gazetecilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Sizlere de ailenizle birlikte yeni yıla girdik. iki bin yirmi üç yılının size huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Sağlık getirmesini diliyorum. Çünkü her şeyin başı sağlık. Biz birkaç gündür bu hastalıkla uğraşıyoruz. Hakikaten insan hasta olunca yediğinin, içtiğinin hiçbir şeyin kıymeti yok. Onun için sağlığınıza lütfen dikkat edin. Vermesin diyorum. Tekrar on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüzü tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etsin diyorum. Tekrar davetimize icabet ettiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.